Herkese merhaba arkadaşlar. Size birazcık kostümlerimi tanıtacağım. Sonra da maç. Haydi gireceğiz maça. Şimdi dört tane şöyle bir kostümü var. Karanlık katil giysisi. Böyle askeri dalgıç kıyafeti. Böyle bir de bornoz var. Yani bunlar sonra kask şeyim yok. Benim yok maalesef. Şapkam üç tane var. Bir tanesi böyle. Yani bu tarz bezle yapılan. Bir tanesi normal şapka, bir tanesi de bere. Gözlüğüm iki tane var. Şöyle bir tanesi kırmızı. Bir tanesi de kare. Maskem var. Dişli. Şöyle bayağı bir kıyafetim var. Çanta desenim de yok. Pantolonlarım vardı. Sonra şuradaki şeyleri açalım. Hmm, başka. Hmm, bakalım şunları kullanalım. Hadi bakalım videoda güzel bir şey çıkar mı? Ha. Ay, oo, yeni kostüm gelmiş. Bayağı güzel. Ama birazcık karışık ya. Ya bunu çizmeye çalışsan çizemezsin. Çok karışık. Buradan geçiyor, şu buradan geçiyor derken. Evet arkadaşlar, tekrardan buradayım. Sesim biraz yankı yapıyor olabilir. Başka bir odaya geçtim. Şöyle. Orada adamı vurdum, adam yok oldu. Adam yok oldu. Sihirbaz herhalde kendisi. Bilemez. dört x'i çok seviyorum A K'de. Hayır hayır hayır. Beceremiyorum ki vurmayı. Kolsuz olmuş.
Nokta diye tarıyor beni. Şimdi artık kar doksan sekize geçebiliriz kardeşim. Oo. Arkadaşlar tekrar altı kilo ulaştım. Kurtardım. Bir kill'den kurtardım.
Blue team victory.
Kazandık. altı kill'le bitirdim. Çok iyi. İyi bence. <clears throat> yirmi beş var. Aşağıda bir özlü söz gibi bir şey vardı da bir şey anlamadım. Neyse idare eder. Yani o kadar da olsun. Aa. M dört deseni geldi. Kadim desen. Hey. Lan M yirmi dört deseni geldiyse bir daha girem ben. Evet arkadaşlar. Şimdi tekrardan seçtim desenimi. Orada süresizmiş. Çok iyi bence de. otuz bir seviye. Yani bakmayın öyle kötü oynadım. otuz bir seviyeyim. Kötü oynuyorum yine de. Benim ilacımı buldum. Benim ilacım bu.
Team match, let's go.
yirmi dört artı dört. Tamam ya.
The blue team has scored for the first time!
Ne oluyor lan? Hile mi açtınız yoksa? Adamlar bot oynuyor ki. Hayır ben botları öldüm.
Expired!
Ha bir tanesi güzel oynuyor. Bir tanesi güzel oynuyor. İki kill benim beş kill'den. altı kill'den oldu. M yirmi dört de kim rekor kırdı?
No mercy!
Nasıl kill çalınır? Nasıl kill çalınır?
Expired!
Nasıl kill çalınır?
Kill!
Adam gerçek vuruyor. beş killim var şu an. Yalvarım verdim kendime. Fakirim ben ne bu günah. Öncelikle şunu bir alayım ben. Evet, çabuk ölmeyeyim. Hasar iyi oldu ama
Clear!
böyle çıkarsa bir adam. Öldürür mü?
Marked a location. Enemy down!
Kanka. Hadi. Hadi lan öldüm. yedi kilom var şu an.
The blue team is in the lead.
yedi leş. Acaba bu adamlara şey kullansam ne olur? M dört falan. Ama güzel oynamam sadece böyle adamlarda.
Clear! Marked a location. Kill! Nice shot!
on kilim. Bu.
Killing spree for the blue team! The blue team is unstoppable!
Ben bunlara abi bir M dört alırım. Sinir ettiler beni ya. Öldüremiyorum ki, aralarına bir son çok kötü.
Killing spree for the blue team!
Great. You're about to win.
The blue team is heading to a perfect win!
Öldürürsen öldürsün.
The blue team is unstoppable!
Arkamdan var.
Target down!
Blue team victory.
Ya on iki leşim var. İyi ben. En iyi ben misin lan? Şöyle bir ekran görüntüsü alır bunu ya. Şöyle bir ekran görüntüsü alır. Hegemonya. Onlar da beş leş en yüksek. Ben bot takımı geldi. Onların dördü de. Aa, yavaş yavaş alışacağım.
Güzel şeyler gelmiş. Bu oyuna ödül geliyor bana. Adem'in de ödül geldi. Bak bundan güzel bir şeyler çıkabilir. Premium sandık kuponu. Bundan güzel bir şey çıkabilir bak. Şeysi bu. Onun seti bu. Bu güncellemenin seti bu. Falan. Neyse askeri sandıklarımızı açalım. Ben istiyorum. Ama niye her zaman kıyafet şeyinden veriyor? Üstüne kıyafet şeyi olan şeyler. Hmm. Aa, açamıyoruz. Malzeme sandığı. Malzeme. Onu da açamıyoruz. Ha, ben bir anda şey kıyafet şeyine gitti aklım. Bakalım ona nereden gidiyor? Ha şu. Ha buradan bana alınıyor herhalde. Aynen. Ama bundan süreli bunlar. Benim var alacak kadar da süreli bunlar. Güzel la. Ben bu D B S'yi hiç beğenmedim. Ben bu ne? Altın Kartal S on iki. S on iki K. Altın Kartal'a hiç benzememiş ki. Neyse. Bu ne? Siber kabile mini. Bakalım. Kadim gözyaşları Q B O. Kadim, kadim ne anlama geliyor lan? Yev, levye var. Altın kaplama K. Altın kaplama S altı yüz seksen altı. Silahlara gidelim. Oo, uzay maskesi falan var lan. Aa, süreli. Ha. Bunlar süreli. Onları alınca süreli. Dehşet ağı, yılan suikastı yirmi dört. El kolu falan. Çok değişik ama. Her şey var burada zaten. Ödül alınmış zaten. Şimdi ne oynayalım? Ne oynayalım? Bence iyi. İyi değil mi arkadaşlar?
Bakın herkes şimdi Filistin'in yanında. Yani arkadaşlar öyle zulüm edilmez. Yani gücü sadece güçsüz ülkelere yeten ülkeler ne içindir? Gücü sadece güçsüz ülkelere yatıyor yani. Gelsin bizimle bize o o o Filistinlilere yaptıklarını yapamazlar. Çünkü biz zayıf bir ülke değiliz.
The blue team has scored for the first time!
Onların gücünün yettiği onların adamları da oraya kadar işte. Güçsüz bir ülke buluyorlar. Ülkenin üstüne konuyorlar. O kadar. Ya bu adamlar sığmaz yani.
No mercy!
Burada ne arıyorsun lan sen? Ne? Ne arıyorsun? Deri kaçmış ya. Bir de çok karanlık ya. O sıkıntı. Sıkıntı.
Target down! Dead! Target down! Killing spree for the blue team! The blue team is unstoppable!
Öldüm. Öldüm, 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 dirildim, öldüm.
The red team is unstoppable!
Ya niye çalıyorsunuz kilimi? Filistin'in yanındayız. Ülke bağımsızdır yani. Sen buna karışamazsın.
Killing spree for the red team!
Yani biz bu ne mi yanlış anladık? Ben de birazcık yanlış anladım.
Nice shot!
Bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bye bye.